Akşener beraberindeki heyetin Bingöl'deki esnaf ziyareti sırasında şehit yakını bir vatandaşın heyete tepkisini dile getirmesi üzerine aziz şehitlerimizin kanıyla kurulan Gazi Meclisimizde milleti temsil gibi kutsal bir görev için bulunan Kocaeli Milletvekili ve İyi Parti Meclis Grup Başkanı Vekili Lütfü Türkkan'ın şehit yakınına yönelik kullandığı çirkin üslup dolayısıyla Türkkan'ı esefle kınıyoruz. Terör örgütü PKK tarafından 1997 yılında şehit edilen İsa Gümrel'in kardeşi Tahir Gümrel'in Bingöl'de İyi Partili vekillere gösterdiği tepki neticesinde İyi Partili milletvekili Lütfü Türkkan'ın şehit kardeşine karşı yaptığı küfrü bu toprakları vatan yapmak için canlarını hiçe sayan aziz şehitlerimizin kıymetli aileleri kahraman gazilerimize yapılmış gibi addediyor. Bu çirkin üslup karşısında olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Vatanımızın bütünlüğü, milletimizin birliği ve beraberliği için hayatını feda eden şehitlerimizin aziz hatıralarına, bizlere emaneti olan yakınlarına saygısızlık edenleri yüce milletimizin asla unutmayacağını biliyor. Şehit yakınları ve gaziler olarak biz şehit yakınına küfür etme hadsizliği ve terbiyesizliğine cüret etme cesaretini gösteren Lütfü Türkkan'ın özrünü kabul etmiyoruz.
Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, hey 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 hey. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, hey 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 hey.